Yaprak T V.
Çocuklar için onay. Bu sensin. Bu gördüğün senin bedenin ve bedeninle ne yapacağına yalnız sen karar verirsin. Hiç kimsenin bedenin üzerinde söz söyleme hakkı yoktur. Buna arkadaşların, tanımadığın insanlar ve tanıdığın yetişkinler dahil. Hiç kimsenin senin bedeninle ilgili karar verme hakkı olamaz. Senin dışında. Bu arada buna bedensel söz hakkı diyoruz. Onay dediğimiz şey de işte tüm bunlarla ilgilidir. Herkes birbirinden farklıdır. Bazı insanlar sarılmayı sever. Bazıları ise nefret eder. Hangi davranıştan hoşlandığına her insan kendi karar verir. Sarılmayı seven bir insan her istediğinde bir başkasına sarılabilir mi? Hayır, onay alması gerekir. Çocuklar bazı konularda onay veremez. Yasal bir sözleşme imzalayamaz, oy kullanamaz. Cinsel davranışlara onay veremez. Çünkü onlar sadece çocuktur. Bu nedenle bir yetişkin çocukların onay veremeyeceği bir şey yaparsa bu doğru değildir. Bu kesinlikle yetişkinin suçudur. Asla çocuğun hatası değildir. Böyle bir durumda bunu güvenilir bir yetişkine anlatman önemlidir. Neden mi? Çünkü bu senin bedenin ve hiç kimsenin senin bedenin üzerinde söz söyleme hakkı yoktur. Onay. İşte bu kadar.